Merhaba arkadaşlar, Bayramoviç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES 2021'de mobilde maç yapacağız. Hadi geçelim, kadromuzu gördünüz. Evet, şimdi maçı geçiyoruz. Rakibimi bulacağız. Rakibimizi görelim arkadaşlar. İnşallah iyi birisi gelir. Arkadaşlar, rakip bulunduğunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Rakibin kadrosuna bakalım hemen. Evet arkadaşlar, rakibin kadrosu böyle. Şimdi geçelim bakalım. Evet. Geçiyoruz maça. Ne yapacağız bakalım. Evet arkadaşlar, maç başlayacak şimdi. Rakip başlayacak. Bakalım rakip güçlü mü? Evet, Origi ile başladı. Hetiç'i attı. Hetiç, Sukurus. Biz bastırıyoruz. Erikson. Musiala ile bastırıyoruz. Su attı yine. Evet. Lamarna'ya mı bizim almadı. Lavarna Mut. Attı Origi. Origi. Erik Dair aldı. Evet. Erling Haaland alamadı. Soric. Top Soric'te. Hetiç'i attı. Hetiç. Attı Pablo'ya. Pablo. De Pablo da Origi. Origi aldı. Origi vurdu. Kalecimiz kurtardı. Bitencourt. Evet, at çabuk. Pau Torres. Pau Torres at ileri. Evet. Atamadı ama olsun. João Moutinho. Kaptırdı Origi. Top Origi'de. Onlar da Eric Dier. Eric Dier. Musiala'ya atacak. Musiala. Musiala'dan Ribeiro'ya gelmedi. Attı João Moutinho. João Moutinho'dan Ribeiro. Ribeiro attı. El kanatlarına olmadı. Moriba attı. Evet. João Moutinho. Aldı Ribeiro. Ribeiro attı Sokko'ya. Sokko. Manas. Manas gidiyor. Attı Moribia. Manas aldık. Ansu Fati. Attı Sokko'ya. Sokko'dan Ribeiro. Olmadı. Soric. Attı Lavernia'ya. Origi. Evet, Origi kaptırdı. Attı. El kanat önüm olmadı. El kanat offside'da. Arkadaşlar, rakip offside kullanacak. Hadi. El kanat şuraya geç. Şuraya atacak. Atmadı. Soric. Soric'ten Moribia. Moribia'dan Ribeiro'ya. Ribeiro kaptı. Ribeiro kaptırdı. Mount. Mount gidiyor. Mount gidiyor. João Moutinho alacak mı? Alamadı. Mount vurdu. Pablo. Pablo da top. Pablo vurdu. Kalecimiz kurtardı. Pavard'dan kornere. Arkadaşlar, rakip korner kullanacak.
Musula hadi. Laverne'yi açacak ortaya. Açtı. Evet, Musula vurdu kafasıyla, evet. Siric vuruyor. Dağlar taşlara. Hadi bizim güzel bir atak yapmamız lazım arkadaşlar. Bak, pasaj pasajı çıkacağız şimdi. Attık Eric Dier. Eric Dier'dan Ter Stegen'e. Ter Stegen'den Pavard'a. Pavard'dan Moutinho'ya. Moutinho'dan Musiala'ya. Musiala'dan Sokka'ya. Sokka'dan El Kalant'a. El Kalant'tan Ribeiro'ya. Ribeiro'dan olmadı arkadaşlar, geçmedi. Soric. Soric gönderdi. Evet, João Moutinho aldı. Pavard. Pavard geçti rakibine. Ribeiro aldı rakip. Musiala alabilecek mi? Musiala alamadı. Hetiç. Hetiç'ten nereye? Origi'ye. Origi. At Musiala'ya. Musiala. El Kalant'ın önüne. El Kalant vur. Vur El Kalant. Olmadı. Soric. Hetiç attı. Hetiç kaptıracak mı? Ribeiro. Ribeiro vur. Vurmadı. Ribeiro vurdu. Kapattılar. Evet. Sokko. At Ribeiro'ya. Ribeiro döndü mü? Hetiç'i kaptırdı. Ruben Ribeiro. Evet hadi Hetiç. Hetiç. Arkadaşlar ilk yarı bir 0-0 berabere bitti. Üstünlük bizde ama hücuma çıkmakta zorlanıyoruz arkadaşlar. Rakip güçlü. Evet, El Kalant attı. Sokko'ya. Sokko'dan El Kalant'ın önüne mi? El Kalant. El Kalant hadi. Hetiç. Top Hetiç'te. Hetiç attı. Morabia. Morabia'dan Mount'a. Ama João Moutinho aldı. João Moutinho gidiyor. Attı El Kalant'ın önüne. El Kalant vur. Vuramadı. Vurdu. Kaleci çıkardı. Evet arkadaşlar, korner bizim. Bakalım ne yapacağız. Hadi at. Attık Pavard'a. Pavard. Pavard açıyor ortaya. Evet arkadaşlar, tekrar korner kullanacağız. Evet. Attık Pavard'a. Pavard açacak ortaya. Açamadı. Onlar da Lavernia. Hadi bastırın hadi. Hadi. Alın şu topu. Alamadılar. Hetiç attı. Hetiç. Hetiç. Lavernia attı. Atağa çıkıyorlar. Evet, Mount. Mount'tu top. Mount'tan Lavernia yine. Evet. Origi attı. Origi. Mount attı. Origi'den Mount'a. Evet hadi kaleci çık. Evet arkadaşlar, kaleci tam zamanında çıktı.
Atalım Sokko'ya. Sokko indir. İndirdi. Sokko. Hadi geç. Pası vermedi Sokko. Evet. Attı Pablo'ya. Pablo ilerliyor. Evet. Pau Torres. Attı. Ansu Fati'ye. Ansu Fati. Atacak El Kalant'a. El Kalant kaptırdı. Erikson. Erikson attı ileriye. Pablo. İndir. Evet. Eric Dier indir. İndirdik Eric Dier'ı. Hayır olmadı. Top onlar Origi gidiyor. Origi vuracak mı? Origi'den arkadaşlar gol yedik. Olamaz. Origi attı. Maalesef attı. Olamaz. Çok kötü pas verdik. Olmadı. Hadi. Sokko. Ver. El Kalant hayır. Origi. Origi. Hadi. At. Evet Ansu Fati. Ansu Fati'den El Kalant'a mı? İndirdi Hetiç. Hetiç Mount attı. Ribeiro. Ribeiro aldı. Eric Dier at. Musiala attı. Evet. Moutinho'dan almadı. Hetiç aldı topu yine. Hetiç. Origi'ye mi attı? Hayır. Aldık João Moutinho. Evet. Hayır, Erikson kapattı. Ribeiro. Ribeiro aldı. Ribeiro açacak ortaya. Evet açtı. El Haaland vuramadı. Hayır hayır vurma, şut şut vurma. Arkadaşlar mesela attı şuta, gol olmadı. Evet bağırıyor. Kullanacak. Kale vuruşuna kullandı. Bastırın çabuk. Evet Mount. Mount'tan Erikson. Erikson. Erikson ilerliyor. Evet Manas attı. Manas. Hetiç attı. Hetiç'ten Soric'e. Soric. Evet aldık. At. At El Kanat'la, evet. El Kalant yine offside kaldı arkadaşlar. 84. dakika. Hadi. Gol atmamız lazım çabuk. Hayır, Manas attı kaleci. Manas gidiyor. Hetiç attı. Hetiç. Hetiç Origi attı. Origi. Origi döndü. Origi döndü. Gol yemememiz lazım. Evet. Ter Stegen kurtardı. Yana yatarak. Evet. Ter Stegen atıyor. El Kalant indirmesi lazım. Ansu Fati topun önünden geçti. Evet. Ansu Fati attık yine. Ansu Fati'den El Kalant'ın önüne. El Kalant vur. Vur. Hayır, kalecinin üstünü vurduk yanlışlıkla, olmadı yine. Yine olmadı. Hadi. Hadi. At. At. Ya offside'miş El Kalant, olmadı arkadaşlar. 90 artı 3 verdi hakem.
Evet. Hadi. Hadi vur. Vur. Evet. Kalecinin hatasıyla Erling Haaland golü buldu. Çok güzel arkadaşlar. Ceza sahasının dışından bakın arkadaşlar. Evet. Beraber mi kaldık? Hadi çabuk. Uzatmakla başlarsak bitti arkadaşlar. 1-1 rakip kazanamadı. Berabere kaldık arkadaşlar. Bakalım. Geçerim arkadaşlar takım yönetimi. Derecemiz düştü, olamaz. Evet arkadaşlar, Erling Haaland'ın golüyle 1-1 berabere kaldık. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zaten görüşürüz.